Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Aldığımız haberlere göre dizi çekimleri sahilde devam ediyor ve Ferit kendini affettirmek için Seyran'a evlilik teklifi edecek. Tabii ki bu haberlerin ne kadar doğru olduğunu şimdilik bilmiyoruz. Yalı Çapkını setinden gelen yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.